Doğa ateizme karşı. Sinek insan kontrolünün ötesinde bir mucizedir. Yüce Allah Celle Celaluhu son kitabında bizlere buyurur. Ey insanlar! Size bir örnek verildi. Şimdi ona iyi kulak verin. Sizin Allah'tan başka taptıklarınız bir sinek dahi yaratamazlar. Hepsi bunun için toplansalar bile. Eğer sinek onlardan bir şey kapsa, bunu ondan kurtaramazlar. İsteyen de aciz, istenen de. Kur'an-ı Kerim, Hac 22, 73. Bu ayet 14 asırdan fazla bir zaman önce nazil olmuştur. Ancak anlamı özellikle yüksek teknoloji ve bilimsel başarıların yaşandığı çağımızda daha da açık ve anlamlı hale gelmektedir. Bilim insanlarının giderek daha karmaşık ve gelişmiş mekanizmalar geliştirdiği bir çağda, doğa insan aklının erişemediği harikalarıyla bizi şaşırtmaya devam ediyor. İşte bu harikalardan biri de sinektir. Sinek, bizim sıklıkla düşündüğümüz gibi önemsiz bir böcek değildir. Onun hayatı ve davranışları, bütün dünyayı yöneten Yüce Allah'ın şaşırtıcı bilgeliğini ortaya koymaktadır. Sinek, küçük boyutuna rağmen inanılmaz derecede karmaşık bir organizmadır. Vücudu baş, göğüs ve karın olmak üzere 3 bölümden oluşur ve her bölümde kusursuz bir şekilde çalışan özel yapılar yer alır. Mikroskobik gövdesinin içinde hareketi, görmeyi, yönelimi ve tepkiyi koordine eden 100 milyara kadar sinir bağlantısı bulunuyor. Kanatlarını saniyede 200 kez çırpabiliyor ve tehditlere verdiği tepki milisaniyenin çok küçük bir kısmında gerçekleşiyor. Yani insanlardan daha hızlı. Özel uzantıları sayesinde karmaşık hava hareketleri gerçekleştirebiliyor. Bu küçük cihazlar jiroskop gibi davranarak onun dengesini korumasına yardımcı oluyor. Çalışmalarındaki hassasiyet o kadar yüksektir ki modern teknolojiler henüz buna benzer bir şey yaratamamaktadır. Sineğin bileşik gözleri ommatidia adı verilen binlerce küçük mercekten oluşur. Sıradan bir ev sineğinde bu sayı yaklaşık 4000 kadardır. Bazı türlerde 25 binden fazla olabilir. Bu, sineğin dünyayı ultra geniş açıyla görmesini ve saniyede 300 kareye kadar hareketi algılamasını sağlıyor. Bu, insan gözünden 6 kat daha hızlı. Bu görüş sistemi, ışıktaki en ufak dalgalanmaları bile algılayıp anında tepki vermesini sağlıyor. Böyle bir biyolojik makinenin yaratılması henüz mümkün olmamıştır. Modern bilimsel gelişmelere ve teknolojiye rağmen hiç kimse onun karmaşık tasarımını taklit etmeyi başaramadı. Bu gerçek, Kur'an'daki şu benzetmenin doğruluğunu teyit etmektedir. Sizin Allah'tan başka taptıklarınız bir sinek dahi yaratamazlar, hepsi bunun için toplansalar bile.
Bir sineğin fizyolojisi şaşırtıcı derecede karmaşıktır. Normal bir ağzı olmadığı için yiyecekler farklı şekilde sindiriliyor. Sinek, besinleri emmek için hortumunu kullanır ve sindirim enzimleri salgılayarak bunları sıvıya dönüştürür. Midenin bu dış kısmı molekülleri çözer ve bu moleküller daha sonra sineğin vücuduna geri emilir. Bu aynı zamanda şu ayetin derin manasını da içermektedir. Eğer sinek onlardan bir şey kapsa bunu ondan kurtaramazlar. Ayrıca sineğin sindirim sistemi çok saldırgandır. Gıdaların kimyasal yapısını değiştirebilecek ve tehlikeli bakterileri taşıyabilecek kapasitededir. Sinekler kendileri enfekte olmadan patojen içeren yiyecekleri sindirebilirler. Bu, bilim insanlarının henüz yeni incelemeye başladığı karmaşık antimikrobiyal mekanizmaları akla getiriyor. Bazı sinek enzimleri antiseptik özelliğe sahiptir ve toksinleri etkisiz hale getirir. Dolayısıyla sineklerin sindirimi sadece besinlerin özümsenmesi değil, aynı zamanda bir biyokimyasal filtredir. Bir sineğin gelişimini düşündüğümüzde basit bir şeyden nasıl karmaşık bir şeyin ortaya çıktığına şaşırmamak elde değil. Tek bir hücreden sadece birkaç gün içinde inanılmaz bir kesinlik ve verimlilikle çalışan canlı bir organizma meydana geliyor. Yumurta hücresinin çekirdeğinde bulunan genetik bilgi, dokuların, organların, duyu organlarının ve hareket sisteminin oluşumunu kontrol ediyor. Embriyoloji alanında yapılan ünlü bir deney, sineğin mutasyona uğrasa bile simetrik ve işlevsel formlar yaratma yeteneğini koruduğunu göstermiştir. Bu, onun DNA'sında özerk zekanın varlığına işaret ediyor. Biyoteknoloji ve genetik mühendisliğindeki önemli ilerlemelere rağmen bilim insanları şimdiye kadar cansız maddeden canlı bir hücre yaratmayı başaramadılar. Moleküler biyolojinin kurucularından Francis Crick gibi pek çok bilim insanı, sinek gibi en basit canlı organizmaların bile o kadar karmaşık olduğunu, bunların üstün bir zeka olmadan yaratılmasının imkansız göründüğünü belirtmektedir. Şöyle diyordu: en basit yaratık, mesela bir sinek bile o kadar karmaşıktır ki bazen sanki zekice tasarlanmış gibi görünür. Ünlü astronom ve astrofizikçi Carl Sagan şöyle diyor: tek bir hücre yaratmak bile henüz çözemediğimiz bir meseledir. Bu, canlı hücreler gibi kompleks ve mükemmel organizmaları yaratmaya yalnızca Yaradan'ın yani Allah'ın muktedir olduğu fikrini vurgular. Kur'an-ı Kerim'deki sinekle ilgili ayet çoğu zaman anlayamadığımız büyük bir hikmeti hatırlatıyor. Sinek gibi en küçük ve ilk bakışta basit görünen canlıların bile Yaradan'ın bir mucizesi olduğunu söylüyor. Bu mucizeyi insan aklı ve teknolojisi kavrayamaz. Etrafımızdaki her şey Yüce Allah'ın büyük kudretinin ve sınırsız bilgeliğinin bir göstergesidir.
Biz insanlar bu güç karşısındaki acizliğimizi fark etmeli ve dünyada var olan her şeyi yaratmaya ve yönetmeye yalnızca Allah'ın muktedir olduğunu hatırlamalıyız. Allah Teala buyuruyor ki, Ey insanlar! Size bir örnek verildi. Şimdi ona iyi kulak verin. Kur'an-ı Kerim, Hac 22, 73.